Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa bu kanalda ücretsiz rehberlik hizmeti sunuluyor. Sınava kadar yapmamız gereken iş ve işlemler, tercih döneminde, üniversite kayıtlarında, yurt, burs başvurularında tüm detaylar bu kanalda olacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ee, geçen yıl bildiğiniz gibi üç nokta iki milyon aday Y K S'ye başvurmuştu. Ee, yani bu T Y T'ye başvurmuştu demek. E, A Y T'ye başvuran aday sayısı ise iki nokta bir milyon idi. E, bu yıl T Y T'ye başvuracak olan aday sayısını Ö S Y M Başkanı, e, Sayın Ersoy açıkladı dün. Yaklaşık üç buçuk milyon aday katılacak dedi. Yani bu Y K S tanımı burada T Y T için geçerli tabii ki. E, A Y T'ye kaç kişi başvurdu bu sene? Başvurmuş olabilir. E, şöyle bir düz mantık yapacak olursak, e, bu yıl geçen yıla göre T Y T'de yüzde onluk bir artış söz konusu. üç nokta iki milyondan üç buçuk milyona çıkmış. Yani üç yüz bin kişi, yaklaşık yüzde onluk bir artış. E, A Y T'ye geçen yıl iki nokta bir milyon, yani iki milyon elli altı bindi o, iki nokta bir milyon olarak yazmışlar. E, yüzde onluk bir artış olduğunu öngörürsek iki nokta iki milyon civarında aday başvurmuş demektir. E, şunu da tekrar söyleyeyim. Bununla ilgili bir video atmıştım. Ö S Y M'yi de aradım. Hatta e, sınav yeri tercih sayısı ikiden beşe çıkartıldı. E, isteyen beş il yazabilecek. Deprem bölgesindeki o on bir ildeki arkadaşlar mutlaka beş tercihlerini doldursunlar dedi Ö S Y M yetkilisi bana. E, diğer illerdeki arkadaşların böyle bir zorunluluğu yok. E, ama içim rahat olsun diyorsanız sizler de, e, diğer iller için konuşuyorum, beş tercihi doldurabilirsiniz. Ama deprem bölgesi dışında, e, genellikle yüzde doksan dokuz ilk tercihleriniz gelecektir sevgili arkadaşlar. E, o nedenle beş tercihi doldurup doldurmamanız, tekrar söylüyorum, deprem bölgesi dışında çok da bir anlam ifade etmiyor. E, sorularınız olursa yine yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.